Beste'nin O'sunun 3. bölümüyle bakalım bugün karşınızdayız. Neler olacak? Bakalım bugün neler var? Kimler var? Onur?
İnşallah doğru söyledim.
İnşallah doğrudur.
İnşallah doğrudur. TDK'ya sesleniyorum. <laughs> Sen bu kadar bütçeli bir dizi yapıyorsun, ediyorsun. Her şey çok güzel. Arabaya bakıyorsun. Yanılmıyorsam Alfa Romeo ya da Mercedes. Alfa Romeo ya da Mercedes olarak giden araba kaza yapmaya başladığı anda, ama son kulis bilgilerime göre çok sevindirici haber geldi. Senin dediğin gibi neler mümkün?
Neler mümkün? Neler mümkün?
Neler mümkün?
Herkese YouTube kanalımdan yeniden merhaba. Beste'nin O'sunun 3. bölümüyle bakalım bugün karşınızdayız. Neler olacak? İnanın ben de şu ana kadar hiçbir şey bilmiyorum. Onur konuya dair bazı çalışmalar yapıyor çekim öncesi. Ve sonra geliyoruz buraya. Geçiyoruz kameranın karşısına ve bakalım bugün neler var? Kimler var? Onur, neler var elinde?
Ya, açıyorum.
Aç bakalım.
Açıyorum. Üçüncü konumuz, üçüncü bölümümüzün ilk dizisi. Senin de sonradan esasında biraz da konuya dahil olduğun. Hani arada şöyle bir gözün ucuyla bir baktın. Sevgili çok değerli, hani derler ya içtikten sonra oh diye, kızılcık şerbeti.
Neymiş o? Ha, kızılcık şerbeti.
<laughs> Hani bir de öyle bir deyimimiz vardı değil mi? Şey yaptım işte, hani kızılcık şerbeti içtim mi diye söylenir. İnşallah doğru söyledim.
İnşallah doğrudur.
İnşallah doğrudur. TDK'ya sesleniyorum. <laughs> Doğru söylüyorum.
Kızılcık şerbeti.
Evet işte neyse. Şimdi burada tabii ki sezon finalimiz çok heyecanlı bitti. Nasıl bitti?
Nasıl bitti?
Kıvılcım'la sevgili ve çok değerli Ömer bir trafik kazası geçirdiler. Şimdi o trafik kazasında araba öyle bir fırladı ki. Ama şimdi özür dileyerek bunu da tabii ki sevgili yönetmen ve ekibe de <laughs> söylemek istiyorum. Yani şimdi sen bu kadar bütçeli bir dizi yapıyorsun, ediyorsun. Her şey çok güzel. Arabaya bakıyorsun. Yanılmıyorsam Alfa Romeo ya da Mercedes. Alfa Romeo ya da Mercedes olarak giden araba kaza yapmaya başladığı anda evet teneke bir şey oluyor.
Bir an fiyat mı oluyor?
Olmaz ama.
Türkiye'nin ekonomik koşullarında her şey mümkün.
Ama canım bizim aklımızla oynuyorlar izleyicileri.
Her şey mümkün. Ay uyanıyoruz, kalkıyoruz, her şey bir anda ne oluyor? Ekmek öyle, benzin ayrı, su ayrı, bu ayrı, şu ayrı. Ne yapsınlar? Bütçe.
Ama olsun, bütçe de olsa şimdi sen madem iyi bir şey ortaya çıkartıyorsun, bizlere sunuyorsun bunu.
Orada diyorsun Mercedes'i yak.
Onu parçala.
Parçala. Demesi kolay.
Ne olacak? Onu parçala.
Sen <laughs> yapımcı olsan parçalar mıydın?
Ay, <laughs>
Kıyar mıydın?
yani şimdi ama tabii bir yandan düşünüyorum, yaparım. Niye yapmayayım? Sonuçta sen şu anda Türkiye'nin en çok konuşulan, gündem yaratan dizisisin. Böyle bir ekibi bir araya getirmişsin. Bu paraları veriyorsun. En başta yönetmen Keçe. Bu konuda en önemli isimlerden, önde gelen isimlerden bir tanesi.
Kim?
Keçe yönetmen.
Keçe.
Evet.
İsmi mi?
Evet. Onun bir şey açılımı vardı ama onun şey kod adı Keçe.
Okey. O zaman buradan sesleniyoruz. Lütfen yatırım yaptığınız o güzel filmlerde, dizilerde kullandığınız her ne varsa onlar o anda ya parçalanıyorsa ya gidiyorsa ya bozuluyorsa lütfen gerçeğinden, özünden ayrılmadan, değil mi? Onu o marka neyse onun parçalanmasını da izlemek istiyoruz biz.
Evet. Evet. Onu parçalayın.
Evet. Onu parçalayın. O dönsün, takla atsın, mahvolsun, perişan olsun, yansın, bitsin, kül olsun.
Aynen. Evet.
Değil mi?
Aynen. Öyle metal parçası bir fiyatı niye göreyim?
Lütfen. Benzerlerinden kaçınıyoruz, taklitlerinden kaçınıyoruz, özüne sadık kalıyoruz.
Hmm. Evet. Kesinlikle. Yani bunu kabul etmiyorum.
Kesinlikle. Tamam.
Tabii Kızılcık Şerbeti çok fazlasıyla konuyu da ihtiva ediyor. Şimdi mesela çok önemli bir noktaya da parmak bastı. Kadına şiddet unsurunu işlediler. Bununla ilgili Nur Sema'nın evlendikten sonraki o gece eşi tarafından camdan itilmesiyle hastane süreci çok sıkıntılı bir zaman atlattı. Ve ne yaptı? Burada kadına şiddeti işlediler. Esasında çok güzel bir anlatım. Çünkü bu durumda olan nice bilmediğimiz insanlar da var.
Kesinlikle.
Buna ışık tuttular, çok güzel. Ama maalesef ki bu bölümden sonrasında RTÜK'ten çok ağır cezai yaptırımlarla dizi baş başa kaldı ve 5 hafta boyunca yayın durdurma cezası evet verildi.
Neden? Dizi olmadı mı? Yayın yasağı geldi. Neden?
İşte buradaki kadına şiddette toplumda çok şey uyandırdı, etti. İşte bunu bu şekilde işlendiğinden dolayı esasında kanayan bir yaraya parmak basıldığı için RTÜK tarafından 5 hafta yayın durdurma cezası verildi.
Hmm. Sen ondan o günlerde biraz böyle yok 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 <laughs> dizi yok dizi yok diye böyle bir strese girmişti.
Tabii. <laughs> Aynen.
Ha başladı ha başlayacak.
Evet.
Neyse.
Ama işin üzücü olan tarafı da 2 hafta boyunca bu gösterilmedi ve 2 hafta boyunca sadece gösterilen şey yanlış hatırlamıyorsam böyle siyah bir ekrandan geçen yazılar, mazılar bir şeyler ya da şey oluşum süreçleriyle ilgili bir şeyler paylaşıldı.
Hı hı.
Ama dizi gerçekten fazlasıyla hem fenomenleri Fanatikleri ki kendi adım evet diyebilirim ki fanatiği olarak hem dizi oyuncuları hem de işin en güzel noktası ise şöyle bir şey oldu. O akşam reytingde beraber yarıştı mesela Yalı Çapkını. Yalı Çapkını oyuncuları dahi bu konuda onlara destek oldular. Dediler ki biz hayır buna karşıyız dediler. Çünkü onlar da neden bunu düşündüler? Biraz da hadi bir PR da olması açısından neden oldu? Bugün de onların başına gelen
Yarın bizim de başımıza gelebilir.
yani <clears throat> o yüzden de güzel bir şekilde destek oldular.
Öyle. Öyle.
Ama son kulis bilgilerime göre çok sevindirici haber geldi.
Hı.
Bu yayın durdurma cezası iptal edilmiş. Yani kararı iptal etmişler ve şu anda o cezai olan şeylerle ilgili bakalım süreçler kaldırılmaya başlanmış. O yüzden de yayın akışı son hız devam edecek.
Devam edecek.
Çok heyecanlıyız.
Ben şeyi merak ediyorum. Sen çok heyecanlısın.
Ne?
Çok böyle bu diziler senin için önemli.
Evet.
Onları izlerken onların içinde mevcut oluyorsun. Gerçekten sanki sen de onlarlasın. Onların bir parçası haline geliyorsun ya.
İçinde. Tabii ki.
Senin için en çok bunları izlerken, bu filmden bahsediyorum, Kızılcık Şerbeti.
Kızılcık Şerbeti.
Hangi bölümde en çok hangi sahne seni çok ama çok etkiledi?
Aa, evet, güzel soru. Yani diyorsun ki oyunculuklarının en çok konuşturulduğu sahne hangisiydi?
Merak ediyorum.
Yani bakıldığında tabii ki final bölümü oldukça heyecanlıydı. Ciddi anlamda yani oyunculukların zirve yaptı ama beni yine de en çok etkileyen bölüm şey bölümü oldu. Ah hatırlarsın belki de ağla ağla benim de içim şişti. Nursema'nın istemeye istemeye işte şiddet gördüğü o zorla evlendirdiği kocasının olduğu o sahnedeki şey beni çok üzdü.
Hı hı.
Ondan sonraki hafta bölümünde de işte onları ailesini yemeğe davet ediyor. Gelin diyor işte diyor keyiflice diyor sohbet edelim anlatalım edelim diyorlar. Ama orada hepsinin Nursema'nın yüzlerine böyle
O sahneyi hatırlıyorum. Bizdeydin, birlikte izliyorduk çünkü.
ya orada Nursema oyunculuğu muhteşemdi.
Evet, evet
Hatta buradan sevgili Ceren Yalazoğlu'na da sevgilerimi göndermek istiyorum. Bu nasıl bir oyunculuk?
hatırlıyorum.
Bir de parmağını böyle yapıyor. Hepsi sonra puh diyor.
İyi yapıyor.
Ya
Cesaret.
aynen. Sonra da orada sevgili Müjde Uzman, Alev karakteri şeyi orada diyor ya Velet Nami sevgili pembe anne modundaki hani pink anne diyorlar ona da pink pink diye. O da ondan sonrasında ah evladım kızım neler yaşadı diye falan böyle herkes birbirine bir dalaşıyor ediyor. Dövüşüyorlar ediyorlar ama tabii ki bir bakıma şöyle de bir noktayı da esasında bilmiyorum sen de parmak basarsın diye düşünüyorum ya da aynı fikirdeyiz diyebileceğimiz noktalardan bir tanesi.
Bak,
Bu olabilir ki.
aynı noktaya parmak basıyoruz.
Aynen basıyoruz basıyoruz. Şiddet. Şiddet unsurunun bu kadar çok esasında televizyonda ve dizilerin içeriğinde olması tabii ki mutlaka topluma da hani bakış açılarında farklı şeyler yaratıyordur. Hani bu konuyla ilgili senin de mutlaka söylemek isteyeceğin bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Mutlaka. Ya mutlaka her Yapılan işin altında mutlaka aslında bir tema var.
Hı hı.
Önemli olan bunu nasıl aktardıkları izleyiciye. Ben şundan çok imtina ediyorum, çok böyle sakınıyorum aslında. Hani anneler, babalar, yetişkinler o dizileri izlerken o salona çok küçük bir çocuk, bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu girip de onlara maruz kalabiliyor. Ve oradan birçok korkularla, birçok tedirginlikle ve belki eyvah başıma gelmesine birçok korkuyla aslında ayrılıyor. Keşke mümkün olsa da <clears throat> çok böyle izole olabilsek, evlerimizin içinde de bunlara dikkat etsek ne olur.
Ya.
Çocuklarınızı, çocuklarımızı, benim de var. Mümkün olduğunca özellikle haberlerden ve böyle şiddet içerikli temalardan uzak tutmaya çalışıyorum. Neden? Onların o küçük kalpleriyle, o büyük ama zihinleriyle ve bilinçleriyle o kadar fazla travma aslında satın alıyorlar ki o anda birinin birini itmesi, birinin birine bir şiddet uygulaması ya da ağzından çıkan en ufak bir söz ve bir bakış bile onların ileriye dönük o ilişkiler içinde aldıkları kararların küçük gibi görünse de aslında çok büyük bir parçası oluyor. Ve ben de sen de çok fazla eski Türk filmlerini hatırla. Hepsi çok güzeldi, evet.
Ah ah. Evet, hep gülüyorduk.
Çok keyifle izliyorduk ama değil mi? Hep bir şeylere dair bakış açıları satın aldık onlardan. Bir kere zenginlerin aslında kötü insanlar olduklarını ve şımarık olduklarını ama o fakir insanların aile içindeki huzurları ve mutluluklarını özler olduk. İşte Adile Naşit'in filmleriyle, değil mi?
Ya onu özellikle Neşeli Günler.
Ya Neşeli Günler. Aynen öyle, Neşeli Günler.
Mavi Boncuklar.
Ya değil mi? Bu maruz kalınan o duygu içerikleri çok mühim. Ne olur siz onların içinde belki yetişkin olarak çok fazla etkilenmeyip anda onu tolere edebiliyorsunuz ama o küçükler onlarla yaşamayı sürdürmeye devam ediyor. Belki gece korkuları olabiliyor. İleriye dönük dedim ya, ilişkiye dair çok fazla bakış açıları olduğu için belki evlilik onlar için çok böyle tabu haline geliyor. Ya da ileride işte başıma böyle bir şey gelir diye kendimi korumam lazım alanında böyle bir kabuğun içinde aslında kendini saklayabiliyor. Bunlar evet önemli, evet güzel şeyler, toplumda var olan şeyler, gerçekler bunlar. Kadına şiddet dediğinizde her gün mümkün değil ki rastlamayalım, değil mi bu tarzda haberlere? Her gün bir yenisini görmek hepimizi çok derinden yaralıyor ve üzüyor. Evet, ama bunların aktarılması, bunların paylaşılması ben de çok daha bilmiyorum özel olmalı ve ebeveynler de evlerin içindeyken o oturma odaları ya da salonları her nerede izliyorlarsa biraz daha dikkatle çocuklarını sakınarak bence bunlara bakmaları gerekiyor diye benim fikrim. Bestece, Onurca sen ne diyorsun?
Yani bu konuda tabii ki hani şey bir ambiyane bir kelime olacak ama katılıyorum diyorum ve üzülüyorum açıkçası tabii böyle şeylerin olmaması bizlerin elinde ama tabii ki bir yandan da reytingler var, senaristlerin yoğun çalışmaları var, işte lanse edilmesi gereken bir takım şeyler var ama dediğim gibi hani bu dizi benim için kıymetli.
Öyle.
Gerçekten bence bugüne kadar Türk dizi tarihine baktığımız zaman işlenilen ve şu anki yaşadığımız coğrafya itibariyle, yani konjüktürümüz itibariyle de bir takım ilişkileri o ince hassas noktalarıyla güzel ele alıyor.
Peki bu hassas noktalı ilişkileri güzel ele alan bu filmimiz nerede kaldı?
Nerede kaldı?
Nerede kaldı? En son ne oldu?
İşte en son heyecan.
Heyecanımız ne bekliyoruz şimdi?
<laughs> Şimdi ben söylüyorum. Şimdi Kıvılcım'la Ömer'in trafik kazası geçirdi. Sonra ambulans geldi. İşte tutanaklar tutuluyor. Bakalım orada ne oldu? Ne bitti? Kime ne oldu? Birisinin başına bir şey geldi mi? Yoksa o arabanın içerisinde başka birisi daha da var mıydı?
Daha mı vardı?
Çünkü dediler ki bir kişi ölüyor dediler ama o arabada iki kişilerdi. Kim ölüyor? Şimdi bunlar ana karakterler, ölmeleri mümkün değil.
Olmaz. O zaman bir kişi daha var.
Asla olmaz. Bir kişi daha var. Aynen öyle.
Ama o kişi kim?
Kim? Aynen.
Bir de Mercedes'te ama aslında başka bir arabanın içinden çıkacaklar.
Ha.
Hani orada da aslında böyle bir şey var.
<laughs> Olabilir. Ya da karşı yönden gelen arabanın içinde de birisi var. Belki diziye dahil olacak o karakterle yolları kesişti.
Bak, bak farklı bir bakış açısı gördünüz mü olabilir.
Onlar çarpıştı.
Her şey mümkün bu hayatta.
Ya neler neler olabilir. Senin dediğin gibi neler mümkün.
Neler mümkün, neler mümkün.
Neler mümkün. Sonrasında tabii bakıldığında Fatih'le Doğa'nın da evliliğinle ilgili tabii ki şu anda bir ayrım söz konusu var. Şimdi Doğa ikizlerine hamile. O akşam hastaneye gitti doğurmak üzere, yani doğuruyor. Doğurdu ama çocuklarla ilgili ne oluyor, ne bitiyor? Fatih evin içerisinde annesi Pink Panther, yani pembe annemiz dedi ki sen ne yaptın, ne yaptın diye üzerine yürüdü etti. Ben bir şey yapmadım dedi ama gitti arabayı satan kadınla karıştırdı.
Hmm.
Ey gidi Fatih, hey oğlum ne yaptın sen?
O doğum yapmak üzere hastaneye giden şöyle bir sahneyi hatırlıyorum. Ona bir şey verdi diğer gelin hamile olan içsin diye.
Evet.
O zehirlenmedi o zaman.
O zehirlenmedi. O şeyinin içine.
Hiç izlemeyip hemen arkamı dönüp gidiyorum çünkü.
<laughs>
<laughs> Orada bir sürü şey oluyor tabii içimizde çünkü.
Evet, o evet o kızla da ilgili bence onu yok olmadı.
Bir şey olmadı yani. Çok şükür.
Onunla ilgili bir sıkıntı olmadı.
Hadi bakalım. İyi.
O karakter esasında evet iyi bir karakter. Onu bence daha ilerleyen bir bölümlerde yine onu ayrı bir şey yapmak lazım. Hani hep diyoruz ya mesela o ayrı bir case. O karakter.
Peki senin hani bir tabirin var ya, yılan su diyorsun.
Yılan su.
<laughs> Bu filmin yılan suyu kim?
<laughs> Yani şu anda yılan su baktığında Fatih oldu.
Fatih. Şimdi açıkla bir kere neden yılan su?
Yani gitti eşini
Yani bu yılan suyu neden ona böyle yapıştırıyoruz üstüne?
aldattı.
Ha.
Yapıştırdık çünkü aldattı, gitti.
Hı. O bir yılan su.
Yani olacak iş mi? Sen olacak iş mi? Eşin hamile, ikiz çocuk bekliyorsun. Hem eşimi çok seviyorum diyorsun. Hem bütün engelleri yıkarak evlendiniz. İki farklı aile yapısı bir araya geldi. Bu mutlu yuvayı kurdular. Yani senaristler coşkuyu verdikçe verdi, verdikçe verdi. <laughs> Tabii senaristlere buradan da teşekkür etmek lazım. Neden? Çünkü çok değerli isimler. Sevgili Melis Civelek ve İstanbul Neydi? İstanbul Yazı ekibi yazıyor ki çok değerli isimler. Çünkü geçen sezon vedalaştığımız 6 sezonun reyting şampiyonu ve özel dizi sevgili Yasak Elma'nın da senaristleri. Yani Yasak Elma'nın senaristleri bu diziye de çok ciddi katkılar sağlayarak yazdılar.
Bak.
Of!
Şimdi bak aklıma ne geldi.
Heh, geldi.
Hani bu videonun altını birazcık böyle hareketlendirelim. Birazcık herkesi böyle interaktif buraya dahil edelim diye.
Hı,
Sen bu diziye dair insanların olma ihtimali yüksek olan herhangi bir olasılığı mesela şu anda hayal et. Sence ilk bölümde dizide neler olacak?
evet.
Mesela tahmin et. Bunun altına da evet ilk bölümde ne olacak?
Yeni sezon ilk bölüm.
Okey, kaza oldu, oldu, bu oldu, içinden ne olacak bilmiyoruz. 3 kişi, 2 kişi karşıdan gelen yeniden dahil mi oluyor bilmiyoruz şu anda senaryonun için ama sence yeni bölümün içinde bir sahne, bu ne olur? Kendince bir sahne vizyonla şimdi hayal et.
Hı hı.
Ve bu postun altına da bu yeni sezonda bu dizinin ilk bölümünde olması muhtemel olan o senaryolar, o hikayeler neyse böyle herkes küçük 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 yazsın.
Evet.
Az çok tahmin edene de, yaklaşana da gel biz sonra düşünelim, bu yayınlandığı zaman postun altına da o hediyemizi de not düşelim.
Hı.
Onlara küçük bir hediyemiz olsun bizim de.
Aa, çok güzel. Süper.
Dizinin ilk bölümünde olması muhtemel neler var?
Evet, yeni sezon ilk bölümünde ne oluyor?
Sadece tek bir tema ama söyle.
Evet, aynen.
Önce sen.
Önce ben mi söyleyeyim?
Önce sen.
Önce ben söyleyeyim. Okey, en son işte şeyin sahnesinde kaldığım için aklımda en çok yer eden hani Pembe'nin oğlu Fatih'e kızdı. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Yani oradaki açılım, tabii ki Alev de o sahnenin içerisinde var. İster istemez Doğan'ın teyzesini oynayan karakter sevgili Müjde Uzman. Orada da Pembe'yle bir karşılıklı kalıyorlar. Sen diyor benim diyor kocamı diyor Abdullah Bey diyor ne yaptın diyor nasıl şey yaptın ettin falan. Orada bir açılımlar var. Yani bakıldığında orada şiddetli bir sahne var. Yani hastaneden mutlaka telefon gelecek. Ondan sonrasında bu telefon üzerine Fatih hemen koşacak edecek ama bence bu noktada teyzesi Alev farklı şeyler ortaya çıkartacak ve orası çok karışacak. Yani o hastaneye belki gidemeden Fatih'in de başına bir şeyler gelebilir.
Karışacak. Şimdi bunları tabii ki ekip biraz zorlanacak ama aşağı yukarı böyle toplayıp Onur'un tahmini diye böyle bir küçük bir paragraf halinde bu videonun altına küçücük şöyle olacak.
Küçük, mini minicik.
Çünkü Onur buna ne yaptı? Parmak bastı.
Parmak bas.
Ve siz de kendi küçük hikayenizi bu postun altına yazın, olur mu? Hayal etmek çok güzel. Diyor ki benim bir takip ettiğim kanal bilgisi var. Abraham Hicks. Eğer diyor hayal etme kapasiten varsa bir şeyi zaten ona sahipsindir.
Bu çok çok güzel aslında, bir çok küçük gibi görünse de çok büyük bir şey. Hayal etmek bence insanın o dünyasını canlı hale getirmeye başlamak. O isteklerinin, o arzularının neler olduğunu beyan etmeye başlıyorsun ya işte. Zihin de gelecek yok, geçmiş yok, şimdi yok. Aslında her şeyi birlikte algılıyoruz ya, tüm duygu, düşünce ve hisleri. O da onları sanki gerçekmiş gibi düşünmeye başladığı için siz siz olun. Sahip olmak istediğiniz ama bir türlü olmuyor diyorsunuz ya. Her ne varsa onları her gün gözlerinizi kapatıp kapatmasanız da olur. Ben açıkken de hayal edebiliyorum. Herhangi bir yere bakarak. Önemli olan o sakinlik alanında tutabilmek kendinizi. Gerçekten öyle. Hayal etmeye başladığınız her bir saniye sizin gerçekliğe attığınız o güzel tohumların ve sonrasında bunu sürdürürseniz eğer onları suladığınız ve bir günde onları karşınızda tüm gerçekliğiyle gördüğünüz o işte hayallerinizin gerçek olma alanı bu oluyor. Ne olur hayallerinizden vazgeçmeyin ve sakın size hayalperest, ne kadar hayalperestsin falan dediklerinde onlara gülün geçin. Evet, çok güzel. İyi ki de hayalperestim. Çok da güzel hayaller kuruyorum. Düşündüğünüzü yaşamadığınız hiçbir an bile yok, biliyor musunuz? Düşündüğünüz her şeyi birebir yaşıyorsunuz. Onun için ki ben bu dizileri aslında izlemiyorum. Çok böyle bazen keyif aldığım, çok güldüğüm şeylerde evet varım diyorum ama bunlar o kadar çok duygumu tetikliyor ki benim. İşte biri aldatılıyorsa, işte biri orada bir şey kaybediyorsa ya da biri birini kandırıyorsa, yalan söylüyorsa, ben de hayatımda benzer şeylere maruz kaldığım için Beste de orada bir şekilde o dizinin bir parçası haline geliyor aslında. Ben de onlarla birlikte orada eş zamanlı o şeyleri yaşıyor ve deneyimliyor oluyorum. Onun için biraz sakınıyorum ben bu alandan kendimi ve çocuklarım için de bunu her zaman söylüyorum ama yine de bir seçim. Onur gibi bu dizilerin tam böyle göbeğinde içinde olup onları özümseyip gerçekten <laughs> aynen öyle. Onlarla yine de böyle çok mutlu, çok neşeli kalabilenler de var ama sen en çok kalabilenler var dedim ya, en çok. Bu dizide, çünkü konumuz şu anda bu Kızılcık Şerbeti.
Evet.
Hangi anı izlediğinde çok böyle üzüldün, kahroldun, hatta o gözlerin doldu, belki sen hemen ağlarsın, o çok duygusaldır. <laughs> Anda böyle boncuk gibi buradadır gözyaşı, hemen böyle akabilir yani en ufak bir şeyde.
Pıt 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 pıt.
En çok sana neresi dokundu?
İşte bana en çok dokunan sahne dediğim gibi Nursema'nın ailesiyle diğer aileyi bir araya getirdiği.
Peki orada ne hissettin? Çok merak ediyorum.
Yani orada işte
Ya kendinde ne buldun orada? Hani bak gördün mü? Wow, hani harika.
kadının cesareti, yani o cesaretle aileleri bir araya getirip ondan sonrasında tek tek herkese yaptıklarınla ilgili, ona verdikleri zararla ilgili içinde işte biriktirdiği o kötü yaşadığı tecrübeleri onların yüzüne tek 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 açıkladı.
Cesaret.
Ondan sonrasında da o kadar etkileyiciydi ki yani onlara bir ders verdi. Ben de tabii orada ağladım. Neden? İşte esasında şöyle bir gerçek var. Hayatımızda yeri geliyor, hepimiz için de geçerli. Bazı zaman işte o söyleyemediğimiz şeyler burada böyle kalıyor.
Boğazımızda düğümleniyor değil mi?
Düğüm düğüm, büklüm büklüm.
Sonra hastalıklar gelsin.
Ah, gelsin, yolla gelsin misali oluyor.
Tüm kelimeler, tüm düşünceler, tüm duygular ve tüm hisler gerçekten bedenimizin her bir hücresinde mevcut. Ve biz onları söyleyemediğimizde, biz onları dışarıya aktaramadığımızda işte gerçek hastalıklar orada başlıyor. Dedin ya boğazım düğümleniyor, söyleyemiyorum. Niye karşımdakini kırmayayım diye, niye yanlış anlaşılırım diye, niye dışlanırım diye bıdı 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 bir sürü hikayelerimiz var.
İşte evet.
Sonra ne oluyor? İşte ya tiroid hastalığı oluyor ya işte boğazında mutlaka ama mutlaka bu boğaz çakrasında işte o ifade edemediği için bir şeyler tezahür etmeye başlıyor. Biz ondan kurtulmaya çalışıyoruz. Eylem çözümleriyle geçici süreliğine belki evet onu bertaraf ediyoruz ama ne oluyor? O duygu hala burada kaldığı için, sizin o yanlış anlaşılma korkusu belki hala burada olduğu için o tekrarlıyor. Onun içindir ki işte bir şeyi eğer tamamlamak istiyorsan, bir şeyin artık istediğin haliyle mevcut olmasını istiyorsan hem içeriden hem dışarıdan diyorum ben iyileşmek lazım. İyileşme zamanı, dünyada uyanma zamanı. Gerçekten o gözlerimizi kapayıp uyuduğumuz zamanlardan bahsetmiyorum. O bir ihtiyaç ve uyumayı çok seviyorum ama bu gözlerimiz açıkken farkındalığımızı kestiğimiz ve görmezden geldiğimiz ve kendimizi önce kandırdığımız o kadar çok şey var ki ne olur biraz daha gözleriniz açık dünyayı gözlemleyin. Bakalım orada kendinizi görmezden gelip önce kendinizi kandırdığınız nereler var? Ben bu bestenin O'sunu çok seviyorum. Neden? Çünkü Onur o kadar kendi gibi, kendisi gibi biri ki gerçekten öyle.
Çok.
Olduğu halini yansıtmayı becerebilen insanlardan.
Olduğum gibi.
Hiçbir maske yoktur onda. Hiçbir şey yoktur. Olduğu gibidir. Zaten olduğu haliyle herkes sevecekse sever, sevmeyecekse sevmez. Ama da kalkıp ağzıyla burnuyla kuş tutsa yine bunda bir şey değişmeyecektir. Biz bir sonraki bölümde farklı bir diziyle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik ama şimdilik diyorum ki hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Hayatınızın kurbanı değil, kahramanı olun. Onur'u gözünüzü <laughs> dört açıp izleyin, onu takip edin, onun neşesini, onun enerjisini mutlaka algılıyorsunuzdur.
De.
Sen ne söyleyeceksin bakalım son bölüm?
Hemen söylemek istediğim bölümün sonunda evet.
Bölümün sonu, son bölüm dedim. Yıkıp yarışımını iptal ediyorum. <laughs> Bölümümüzün sonunda.
Evet, bölümümüzün sonunda yine Kızılcık Şerbeti ile son noktayı şöyle koymak istiyorum. Bizim şu anda bu programımızı çektiğimiz dakikalarda yeni sezonun afiş çekimlerini yapıyorlar. Çok heyecan verici. Bakalım yeni sezonun afiş çekimleri nasıl olacak ve ilk bölümümüz, yeni sezonun ilk bölümü 15 Eylül Cuma akşamı saatlerimiz 8'i gösterdiğinde Show TV'de olacağız.
O zaman bunu not alıyorsunuz. Hangi gün hangi saat unuttum bile. Çünkü hiç ilgi alanımda <laughs> olmam, Cuma'yı hatırlıyorum. Okulların açıldığı hafta yani dizide bizimle buluşuyor ve merhaba diyor.
Evet, aynen.
Okey. O zaman Cuma günü okulların açıldığı hafta 15 Eylül'de 8.30-20.30'da Show TV ekranlarında Kızılcık Şerbeti ile buluşun ve Onur'un yorumlarını unutmayın. Bu postun altında da bekliyorum tahminlerinizi. Çünkü küçük bir hediyemiz olacak. Daha karar vermedim. Bye bye.